Bu arada ben de Maraş usulü yapacak zannettim.
Evet.
O yüzden sumağı sordum, nohut bekledim içerisinde. Çünkü ekşili çorba deyince
Ama gördün yani öyle
Ama evet.
evet olmadığını tabii ki gördüm.
olmadığını. E tamam, daha ne olmasın?
Ama onu
Yani.
Sadece köfte ve ekşili su.
bekledim. Ekşisini ondan mı kullandı diye.
Yakup Bey lütfen altı dolu yorumlar yapalım, olur mu? Altı dolu yapmayın bence.
Altı hep dolu. Altı hep dolu.
Lütfen konuşurken de yemeklerime ilk önce nimete saygı, sonra da
Tuğba Hanım.
O zaman
Nimete her zaman
emeğime saygı.
O zaman hiçbir şeye yorum yapmayalım.
saygımız var.
Yemek yarışması burası.
Yapın ama öyle.
Emeğime işte yapın diyorum. Emeğime ve nimete saygı.
konuşabilir miyim?
Ayıp.
Şimdi şöyle yapın tabii ki. Bu bir yemek yarışması. Yorum yapacaksınız elbette, eleştirin ama bir düzeyi olmalı.
Ama burada hangi emeği?
Yani berbat, rezil, amanı şu bu falan bunları yapmayalım. Yani sonuçta
Ama burada
Boş
Zuhal Hanım, ben söz
kırıcı.
kelamlar değil.
istiyorum.
Söyle canım, söyle.
Şöyle söyleyeyim. Önce Yakup Bey'e söyleyeceğim. Evet, tabii ki sizin şefliğinizi oradan sorguladık. Doğru. Ben hala arkasındayım ama eğer zaten benim gibi o zaman söyleyebilirdiniz. Yani ben Maraş usulü bekliyordum. Ondan dolayı da içinde şu bu olabilirdi diye. Ha, emeğe saygı denildiği zaman da eğer gerçekten orijinaline uygun bir ekşili çorba yapılmış olsaydı bir tık emek olabilirdi. Çünkü diyecektim ki nohutu haşlamış, buğdayı haşlamış, içinde sebze koymuş, mercimek var.
Evet. Evet.
Uğraşlı bir çorba olabilirdi. Ama bu çorbada hiç, sizin menünüzde hiçbir şey uğraşlı değil.
hepsi basit ve hazır.
Ya nasıl uğraşmalı? Yani ben bunları şık yapıp da yapmadım herhalde. Ya da Sihirli Annem gibi falan yapamadım.
Ben de dünkü yemekleri böyle yapmadım.
Yani agala bugala da yapmadım.
<laughs>
Dolayısıyla Sihirli Annemi
Siz Sihirli Annemi çok izlemişsiniz herhalde. <laughs>
İzlemeyen mi kaldı şekerim?
yani kusura bakmayın
Dönele dönele 25
Evet.
tabii ki, tabii ki
yıldır İzlemeyeni
Ama
izliyoruz.
dövüyorlar artık.
evet.
İzleme
Evet
Aa, senin
aynen.
doğru.
Sihirli Annem izleme.
Bıçaklarınızı...
Kaç nesil benimle büyüdü?
Evet, hepimiz büyüdük onunla.
Evet.
Büyüyenlerin de şimdi
Benim kızım
Doğru.
çocukları
hala
Çocukları,
oldu.
izliyor.
torunları neredeyse olacak.
Evet. Onlar da izliyorlar. Böyle böyle.
Benim kızım hala izliyor 7 yaşındaki.
İzler, izlemez mi?
Ama ben de yemeklerimi böyle yapınca olmamıştı.
Yani
Ama bu arada ben bir şey söylemek istiyorum. Tabakları toplanırken bir şey dikkatinizi çekti mi?
Ben
Ne oldu?
Hepsi üst üste, hepsi üst üste
söyleyeceğim en baştan beri.
Giden tabaklar.
konulup parmak da tabağın ortasındaydı. Evet, galiba onunla bize şimdi servis gelecek.
yok İnci Hanım ben sizi duyuyorum. Onlara servis yapmayacağım. Onları temizleyeceğim. Küçük tabaklarda ara sıcağınız geliyor. Merak etmeyin.
Ben şunu söyleyeyim aslında, hiçbirimiz daha söylemedik, konu gelmedi.
Çünkü masaya açılmış bir şey.
Tırnakları mı diyeceksin?
Tırnakları söyleyeceğim. Sanırım tırnak
Eldiven kullandım ve şu an servis yaparken de özellikle eldiven, çift çift eldiven kullanıyorum.
ama ne kadar eldiven kullanırsanız kullanın o deliyor yemek
Delici tırnak ucu,
Delinmiyor.
yaparken
delinme riski var.
Delinmiyor.
özellikle.
Özellikle dikkat ettik, izleyeceksiniz.
Ama bir zahmet edip
Yemek yaparken delindi mi sorabilir miyiz acaba?
Gürbüz'e soralım.
Evet.
Gürbüz kafa iki.
Hayır, delinmedi.
Kaç tane eldiven
Delinmedi.
Delinmediyse sorun yok ya. Kaç adet eldiven gitti bugün?
kullandınız servis boyunca? Evet.
Sürekli değiştirdi eldivenlerini.
Yani minimum 12 tane eldiven
Sürekli.
ya vakti bol olduğu için
gitmesi gerekiyor.
Yo, 4 tane.
Çünkü 4 tane. Yani şu hijyeni yine ortadan kaldırıyoruz. Eldiven elimizde kestik, tabağı tuttuk, kestik, tencereyi tuttuk. Dolayısıyla sebze veya meyve yaptığımız ürünle dokunduğumuz tezgah.
Sen böyle anlatınca bir şey oldum ben. Ama değiştirmiştir, yıkamıştır herhalde.
Evet ama bu gerçek.
Yıkadı Zuhal Hanım.
Yıkadı da aynı zamanda diyor.
Yıkadı mı?
Eldivenleri.
Eldivenleri de yıkamıştır.
Bravo.
Tırnaklarını kesmeyi tercih etmeyen yarışmacılar bu şekilde bir
ama
Yani
çözüm buluyorlar.
yarışmaya geliyoruz yani.
yine de yarışmadasınız ve Hijyen konusunda
Bence de kesilmesi lazım, o ayrı.
En azından kendi gününde.
yani kendi gününde evet.
Hijyen konusunda hiçbir sıkıntı yok diyor Gürbüz. Arkadaşlarımız hepimiz adına onu temin etmekle mükellefler zaten. Onu da sonuna kadar siz yarıştığınız günde göreceksiniz. Sen yarıştın.
Yani tırnaklarıyla yemek yapan insanların tırnakları vardı. İlk yemek yapan insan ben değilim. Bence bu tırnak ya şu an size malzeme çıktı, anlayabiliyorum. Ama benim de
Ama eldiven kullanmışsın canım.
Ama eldiven kullandım diyorsunuz.
durumumdan dolayı olabilir. Ben tırnak bu benim kendi bakımımla ilgili.
E tamam. Olabilir işte, eldiven
Hayır.
Ve ben özel bir durumdan dolayı da ben tırnaklarım dibinde.
kullanmış.
Dolayısıyla yapmayın, yapışık. Hani illa size tıbbi bir şey mi söylemem gerekiyor?
Hayır canım, öyle de olsa gene kısa
Ayıp etmeyelim bence.
Yine de
yaptırabilirsiniz tırnağınızı.
Efendim?
kesicilik ve tehlike olayı.
Yani
Börekler gibi yapışık galiba. Börekleri kaldıramıyorsunuz. O kadar yapışmış ki.
Protez tırnağınızı
Normal, şimdi söyleyemiyorum. 5 saat buradayız.
Evet efendim.
Zuhal Hanım, sonuçta biz zaten ekibe güveniyoruz. Tabii ki ekip oraya
Tabii tabii.
Evet.
bakmıştır. Yani delindi mi delinmedi mi ama burada biraz da özen gerekiyor.
Herhalde canım.
Yani bizler için kesebilirdi. Ben de tırnak kullanıyorum zaman zaman ama bakın burada yapmıyoruz.
Olabilir hepimiz.
Yani yemek yaptığı gün en azından kesebilirdi.
Peki ben başka bir şey. Tırnaklar kesilmemiş ama çorba kesildi mi Gürbüz?
Kesildi çorba, sonra süzdü öyle koydu.
Kesilmiş evet
Gene
Kriz
maalesef.
de süzülmemiş.
yönetmeye çalışmış, süzülmemiş. Tuğba Hanım'ın tırnaklarını çıkarmamasıyla öncesinde de söylemişim. Hijyen konusunda bana güvenilir gelmedi. Eldiven kullandığını söyledim. Masada da söyledim. En az 12 eldiven kullanmanız lazım. Hesapladım dedim de buna da cevap verilmedi. 4 eldivende kaldığını söylendi. Yine de uçtan keserek görsel olarak kısa ve şık bir tırnak görüntüsüne sahip olabilirdi.
Tırnaklarını çıkarmasını bekliyordum veya olabildiğince kesmesini bekliyordum. Ama Gürbüz Bey 4-5 kere eldiven değiştirdiğini ve elini sürekli yıkadığını söylediği için bunu sorun etmedim.
Aslında telaşlanacak zaman da yok. Yani çok kolay bir
Telaşlanacak menü yok.
Ama çok yoruldum dedi, üstümde
menüydü.
Ya nasıl bu kadar?
yük.
Bakın ben zaten yeni
Zuhal Hanım o kadar kolay ki hepsi hazır ürünler.
Evet.
El açması, umarım hamurunu kendisi açmıştır.
hazır ürün mü? İnci Hanım, İnci Hanım sizin kendi menünüzle ilgili konuşun bence.
Benim menümde hiçbir tane vasat diye bir kelimeyi kesinlikle kabul etmiyorum.
Vasat bir menünüz var, sonra benim menüme taş atmayın, konuşamadım.
Gününüze oynamışsınız.
Ya çiğ kabak vardı önümüzde.
Bari gününüze ne güzel sağlıklı besleniyorsunuz.
Yapmayın böyle bir şey ya. Yapmayın.
En azından hamura
O da pratik değil miydi işte, onu
Sağlıklı mı? Şimdi yine
gitmiyorsunuz.
söylüyor.
başladınız Batuhan Bey gibi. İşte şudur budur.
Keşke siz de el işçiliği
Adamcağız en azından
Tuğba Hanım,
yapsaydınız.
gerçekten sağlıklı besleniyor.
börek el açması mı?
Efendim?
El açması mı?
Böreğiniz.
Evet, el açması. Sizin için özel yaptım.
Bakacağız.
Umarım.
Umarım öyledir.
Sizin için özel yaptım.
Ya şöyle bir şey var. Tuğba Hanım şimdi evet İnci Hanım'ın menüsü de zaten böyleydi.
Ben inanmıyorum.
Bence ikisinin menüsü aynı değerde gidiyor. O yüzden çok fazla Tuğba Hanım da İnci Hanım'ın üzerine bu anlamda hayır tatmadık ama
Ama daha durun bakalım, daha tatmadık.
Ay teşekkür ederim ya Yakup Bey, yemin ederim.
menü belli. Yani menü belli.
Şey olalı bir fare tuttunuz.
Yani ne kadar uğraşmış olabilir?
Çok güzel bir kelime konuştunuz.
Hepsi hazır.
Zeynep Hanım, benim menümde hepsi el işçiliğiyle ince ince doğrama ve hepsi işlem gördü. Hazır hiçbir ürünüm yok. Hepsini kendim yapıyorum.
Tamam
Yani
Çiğ kabak neyin işlemi Allah
ama
siz kendi menünüzle
aşkına?
şöyle bir şey.
bir kıyaslayın bakalım.
Kendi menümle kıyaslayamam zaten.
Ne?
Bence de
Bence de Zeynep Hanım'la
Senin
kıyaslanamaz.
kıyaslamayın.
Bu konuda
menünle Zeynep bir
Hayır.
katılıyorum Zeynep
kıyaslasın bakalım.
Benim menümle demedim Zuhal Hanım.
Hanım'a.
Kiminle?
Burayla da sizinle de
Ha,
Ha,
Tuğba Hanım'la
kıyaslayamam.
buranınkiyle.
yani anlatayım 6 puan verdi ya hani Zeynep Hanım'a.
kıyaslayamayız.
Söylemek istediğim
Hayır
Anladım, evet.
bundan dolayı.
Doğru söylüyorsun.
ben zaten orayla da kıyaslamam, sizinle de
Bence yanlış bir
Ben
kıyaslamam.
manipülasyon tekniği.
benimle
İnci Hanım, siz kendi menünüzde ne işlem yaptınız acaba?
İnci Hanım, gününüzü savdınız ve yanlış bir manipülasyon tekniği
hepsinin
Biz yemekte bir işlem
uyguluyorsunuz.
doğrama, pişirme, Soslama, hepsi.
Göremedik, menü göremedik.
Nasıl
Ya patates
Sütlaç
göremezsin?
topları sünger gibi
Evet, sizi
getirdiniz, tabak
geldi.
de gününde göreceğim.
boştu. İçinde sütlaç göremedik.
İnci Hanım, patates toplarımız şimdi o zaman. Hani top bekledik ya.
Topları demeyelim, topu diyelim.
Güllesi.
Güllesi miydi?
Güllesi, evet patates güllesi.
Güllesi. Biz mesela onu...
Izgaradan da bunlar çıkıyor.
Üç peynirli börek.
Ama bence Tuğba Hanım siz de yani çok fazla söylüyorsunuz da
Al.
Evet, hamur el açması gelmiş.
kendi tabaklarınızı getirirken bu yorumu yapmayın en azından. Yani gelen börek belli şu an.
Bence de belli.
Bir de ben size bir şey söyleyeceğim Tuğba Hanım.
Oradan söylüyor kendisini.
Oradan bize
El
Konuşun,
laf
açması.
konuşun,
Gül
Bir saniye.
konuşun.
Bir saniye bir şey konuşuyorum.
böreğiydi değil mi?
Oradan bize laf yetişirken tükürükleriniz böreğin içine giriyor.
Bunun gülü nerede acaba?
Farkında mısınız?
Aman aman.
Nasıl yani?
Tükürükleriniz saçılıyor böyle. O yani bize laf yetiştirirken yiyeceklere doğru dönmeyin bence.
Öyle bir şey gördünüz mü?
Öyle bir şey gördünüz mü?
Ağzınızdan çıkıyor konuşurken çemkiriyorsunuz oradan bizi.
Aa,
Yok, çok yanlış düşünüyorsun.
Batuhan Bey.
Hayır, neyi yanlış düşünüyorum?
Çok yanlış düşünüyorsunuz.
tamam Bey, şimdi yiyeceğiz onu yani.
Hayır.
Bak bu artı fazla ileri gittiğini düşünüyorum
Şimdi herkes öyle
Hayır,
senin.
konuşacak da.
yemeklerin üstüne üstüne konuşuyorsunuz.
Fazla ileri gittiğini düşünüyorum. Ben de çok pardon.
Yemeklerin üstüne üstüne konuşuyorsunuz.
İstem dışı
Ben size bir şey sormak
İstem dışı tabii
çıkıyordur yani.
istiyorum.
İstem farkında değil.
şimdi orada yemek
İsteyerek demedim.
Evet, evet.
servisi ediyor.
İsteyerek demedim.
Yani gayri ihtiyari saçılabilir. Öyle bir tehlike de olabilir.
Evet.
Gül böreğiydi. Bir şey söyleyecek Yakup.
Neden gül böreği deniyor buna?
Gül şekli olduğu için.
Peki gül şekli nerede?
Üzerinde kaşar peyniri var.
Tam gül şekli nerede? Ben onu soruyorum.
Siz daha önce gül gördünüz mü?
Kaşar peyniri sormadım.
Üzerinde kaşar peyniri olduğu için kapatmış şeklini. Gülberi, yani şu an şeklini biraz görebilirsiniz.
Yani ben
Tamam bakalım.
Tadına baksanıza.
burada ne gül görebiliyorum ne gül şekli
Ama gül
Tadına
görebiliyorum.
Ama
böreği ya, biz de gül
baksanıza.
görsel de önemli.
bekliyoruz.
Hayır, evet görsel
Hani görsel
Tamam.
önemli tabii ki.
görsel, evet.
Anladım.
Şimdi görüntüsüne de bakacağız Tuğba'cığım.
Görsel önemli tabii ki.
Benimki tost olmuş.
Tamam, görüntüsüne tabii ki bakacaksın ama
Bir şey söyleyeceğim.
Benimki bazlama olmuş.
üzerinde kaşar peyniri.
Kesilmiyor benimki.